Vural Üzül, Mezarcı Egoist Pati, Yeiso Turatcan, Cimmy. Aa ben! Let's go. Hadi bakalım, iyi seyirler arkadaşlar.
Manzara akıyor ha.
Manzara iyi değil mi?
Senden mi çıktı? İyi, iyi.
Bak senden mi çıktı bu fikir diyor.
Hayır tabii ki.
Hayır, manzara fikri.
Ha, bana mı diyor?
Evet.
E, evet tabii ki.
<laughs>
Yenge, o, o yenge direkt, yenge direkt pençeleri attı.
Pozitif.
Sakın bir daha kız konusuna girme yengenin yanında.
Bak, Bak.
Doğu'nun kız arkadaşı çok pozitif bir enerji vermiyor mu size de? Bana öyle veriyor, bilmiyorum.
Ne kadar güzel manzara. İnsanlar o manzaraya bakıyor. Ben kendi manzarama bakıyorum.
Oğuz çok yalakasın ya.
Hayda, Hayda.
Çok yalakasın.
Başka? Oğlum siz neredeydiniz ya? Şş, Uğur da kazandı. Sen neredeydin? Aga be!
Aga be!
Efendim.
Sakın bir kelime daha etme. Yoksa yalan olduğunu bal gibi bilsem de gene sana inanırım.
Aga be!
Boran.
Evet.
Ben bir hata mı yaptım abi?
Ali, Ali.
Abi sesin çok garip geliyor.
Ali iyi çocuktu. Yeğen Ali iyi çocuktu. <laughs> Tek bir kusuru vardı, o da insanlara güvenmekti.
Ömer olmasın o?
Hayır Ali abi. İzle bir daha izle.
Ömer.
Senede üç defa. Lan Ali'nin sahnesi o ya.
Ömer iyi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ali kerpeten olan lan. Ömer saf olan. Barış bak. Olmuyor ha.
Çocuktu. Ama fena bir kusuru vardı.
Abi bir şey söyleyeceğim. Tabi olmaz. iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi bir yılında Ezel'i izlersen cahil kalırsın. Kaç sene oldu ya?
İnsanlara fazla güveniyordu.
Bu oyundaki Ali misin, Eyşan mısın, Cengiz misin, Ömer misin? Kardeş.
Abi ben hiçbirisini tanımıyorum.
<laughs> Mantıklı.
Mezarcı abi. Ar Royal Pass veriyorum lan, ona göre duracağım. Sakın ineyim deme. Dur abi.
Yok abi.
Mezarcı abi. Royal Pass ver abi.
Abi bana Royal Pass al.
Ağzına sıçayım.
Aha Sümeyye mi?
Annesi pis kadın.
Annesi pis kadın.
Rakibimizin ayarlarıyla oynayacağız. Tamam mı? Bekle. Ses kasıyor mudur bu? Aha. Ses kastığını düşünmüyorum. Bir dakika. Tavayla yavaşça gidebiliriz. Bekle. Ağzına sıçayım, ses kasıyormuş. Ananı. Bak kalkan yine atmadı. Ses kasıyormuş, ses kasıyormuş. Vallahi kasıyormuş. Kit sesine de kalktı. Ananı. Hem de Victor. Tamam. Bütün intikamımı alacağım Victor'lerden. Bütün Victor... <laughs> Ne zıplıyor oğlum bu? Bekle. Ağzına çakamadım. Ölecek. Nasıl? Canı görünmüyor. Bir yumru... Olan ölsene. Lan oğlum bir tane...
<laughs> Uçur.
Şu an.
Allah'ım rezillik.
Oha. Kaldır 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 Sasuke. Kaldır kaldır Sasuke kaldır. Kaldır
Geri attı bizi.
Kaldır Sasuke kaldır.
İndir. Kaldır aşağı indir indir. Ne demek lan?
Hoş değil. Hoş değil. Ben hoş bulmadım.
Hey dostum fighting.
Tuğba, Tuğba, Tuğba.
Ben bunu izlemek istemiyorum. Ben bunu geçmek istiyorum. Gidin arkadaşlar Yasin Erkan'dan birebir izleyin. Ya on üç yaşındaki ergen çocuk Tuğba'da Tuğba kafamızı yani şey yaptı. Lobiden beri. Ben de en son cevap verim dedim. Bu arada tişört aynı tişört. Arkadaşlar fakirim ya ben. Oğlum ben o diğer izlediğiniz YouTuber'lar gibi değilim. Efendim. Gelemem. Gelemem George Pula.
Ben beatbox yapayım.
Mantıklı.
Yap lan beatbox yaparken. Telif yemiyor kanka.
Abi,
Bizim totem öyle bu arada ha.
Tamam ben de yaparım.
Çıkarıyoruz öyle. Tamam.
Oğuz
Dur bu baştan. Bir daha gir. Başlıyorum ben Big Box'a.
Bir saniye.
Sen arkadan mırın mırın yap tamam mı? Mırın yapıyordun ya.
Tamam.
Tamam.
Tamam başlıyoruz.
Başla.
Ay ben nereye düştüm böyle falan oluyoruz değil mi?
Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak.
Allah sizi kahretmesin.
Mantıklı.
Vay anana avradını yirmiye gitti.
Yirmiye gidiyorum.
Bir dakika bir dakika yukarıya çıkmam lazım. Bu psikopatların hepsi yukarıda saklanıyor, ben anlarım. Oradan şöyle. Şuradan. Şöyle. Şöyle şöyle hadi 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 bakalım. Hadi, hadi.
Ya bir günde bir oyuna gir de bir normal diyaloğun olsun ya. Ya kazıklanıyorsun, ya ghostlattırıp hediye dağıtıyorsun. Ya evine fenomen çağırıp kaykayına bindiriyorsun. Oğlum yapma artık ya. Şaka şaka, güzel kanal. Devam.
Lale devri çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş. Aşk şarabından kim bilir en son hangi şanslı içmiş. Lale devri çocuklarıyız biz.
Üç evetle uğurluyoruz.
Ben ne yapıyorum Allah aşkına, ne yapıyorum bir kendim.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Ben Barış''a buradan bir tavsiye vermek istiyorum. Gerçekten ilerlerse, devam ederse yani sanat konusunda yapma kanka. Yapma kanka bak, cidden yapma yani. Teşekkür ederim. Devam.
Arda Arda ne yapıyorsun? Bank nereden vuruyorsun? Ulan bir ara Ghostçu Arda vardı. Hatırlıyorsunuz ulan. Aga be, aga be.
Aga be, aga be.
Uçmaya hazır mısın?
Hazırım. Fırlat.
Uç. Senin ben
Hemen bir silah almamız lazım. Tek center'da silah alan kazanır. Bir dakika. Ver ver Uzi'yi ver, çok güzel oldu bu. Nerede millet? Bir dakika. Oy dörtlü. Ananı. Bir de ağzına sıçayım. Ay.
Bir çocuğu.
Türkiye'nin en iyi oyuncusu ben değil miyim? Türkiye'nin en iyi oyuncusu değil miyim ben?
Chat'e bak lan, ne güzel akıyor ha. Bizim chatte de abi çanta atanca. Yazık. Yo ben kınadım. Bizim chat'i kınadım ben.
Öyleyim arkadaşlar.
Sen o weekend'de ne yaptın öyle?
Ne yaptım öyle?
Sen ne yaptın öyle?
Kız arıyordum, yoktu yani. Bak dün chatte bak dün chatte Arınç vardı, tamam mı? Arınç dedi ki
Hoş değil, bu lafları ben etsem Fatoş Hanım'ın yanında dayağı yerim. <laughs> Şaka öyle bir şey olmaz. Olur mu acaba bilmiyorum. Devam.
Arınç dedi ki ee? Bana kız bul dedi.
Bana kız buldu falan demedi.
Yo öyle dedi.
ben Yayındaydım.
Öyle dedi.
Gacı avlayalım dedin sen.
Sen, sen... Hayır. ben...
Çocuk da dedi ki yenge beni parçalar ya.
Tamam işte ben de Arınç'a kız tavlamaya çalışıyordum ya.
Boş yapıyorsun.
Yalan diyor. Ya Arınç sen yapma bari be. Bak ne demişim? Gel lan sana yapalım demişim
kendine, kendine ayarlama falan filan yoktu.
Asla yani.
Şey yok.
yani Ben senin üstüne gül koklamam. Yani o işi bir geç. Anladın?
Koklarsan zaten.
Anladın.
Barbar taktik verin. Başka nasıl söyleyebilirim?
Ya Oğuz ya.
Suda olsa boğulurdu herhalde. Oha. Kus.
Sevimli.
Sen orada Fethi? Tamam on dört. Daha yaralayamadım bile. Daha yirmi altı kişi var. Topla on altı ile değil. on dört ile kırk yapar.
otuz K'ya eğer biz bunu çıkartamazsak götleri açacağız zaman başında.
Bir şey söyleyeceğim. otuz iki K U C'ye bence de fullenmez.
<laughs> Siz daha siz tanımadınız Ömer Bey galiba. Ay kim? Biz kimiz?
Ne biz o çocuğu?
Biz buz diyarına fısıldayan insanlarız.
Vay be.
Nedir ki? Bulat biz kimiz? Bulat biz kimiz kardeşim?
Buz diyarına takla atanlarız kardeşim.
Arınç biz kimiz kardeşim?
Buz diyarına kafa atan adamlarız.
Yumruk atan kardeşim, yumruk.
Yumruk.
Sasuke biz kimiz kardeşim?
Evet abi, ne diyeyim ki?
Fulleyemez dediler, fullledim. Yapamaz dediler, yaptım. No bir olamaz dediler, bu camiada oldum. O yüzden buz diyarı bizim için.
Tabii.
Ya Yesu abi ne koyayım? Yesu abi ne ya? Adamlar yemin ederim daha adımı unutmuşlar koyayım ya. Oğlum hadi o kadar yüzünden oldu biliyor musun her şey? Her şey kafamda canlanır bir yerden.
Yes sir.
Alo.
Marco Bot.
Söyle abi söyle, ne anlatıyorsun gene?
Ben anlatmıyorum. Muhabbet açıldı.
Ne muhabbeti açıldı?
Abi
yirmi versus yirmi.
yirmi versus yirmi mi? Kardeşim en son yirmi versus yirmiyi yaptık. üç sıfır dövdük. Adamlar artık bir daha oynamak istemiyor bizimle. Biz ne yapabiliriz yani?
Abi kadın doğru söylüyor.
Sizin yaşlar kaç? Şuraya bir oturup bir konuşalım. Peki, peki bak sizin yaşlar kaç?
Can verin can. Can verin.
Lan ne canı, öleceğim birazdan. Sizin yaşlar kaç onu söyle bir.
Barış abiye selam söyler misin benden? Öleceğim öleceğim.
Dinle, durun lan dinleyin.
Yani Yeisso'yu karşında görüp de Barış'a selam istemek de yani saygısızlık ya. Koskoca Yeisso'yu karşında görüyorsun. Yeisso bak. Umarım izliyorsundur.
Dinleyin lan! Az dinleyin diyorum bak yine hayat birimiz girdi. Kızım gitti demiyorum. Ne demiyorum? Ay dur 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 dur. Pezevenklerin elinden aldım lan.
Pezevenklerin elinden.
Güzel videoydu kanka. Arkadaşlar e, like atıp abone olsanız beni mutlu edersiniz. Güzel video. Yasin Erkan izlemeye devam. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.